İmam Mücahit rahmetullahi aleyh haslatan min hafzuhuma. Evet. Eğer bir insan, iki özellik var ki eğer şu sellim lehu selleme lehu savmuhu. Eğer şu iki şeyden evet kendisini koruyabiliyorsa oruçluyken onun orucu evet selamettedir. İki şey. Orucu özellikle evet oruca en büyük darbeyi vuran iki şey. Neymiş onlar? El gıybeti, Allah, gıybet. Birisinin hakkında hoşlanmayacağı şeyi söylemek. Ben yüzüne de söyledim. Fark etmiyor. İster yüzüne söyle, açıktan söyle, fark etmez. Mesela yanında birisi var. Hanımındasın veyahut da eşinlesin. Karı koca. Bir komşu için, bir arkadaşı için, bir akrabası için birinden bahsettiler. Ya o da böyle böyle dese. Şimdi o insan onu duysa hoşuna gider mi? Gitmez. İşte buna gıybet diyoruz. Ne olursa olsun kardeşlerim, evet bundan sakınalım. Ama tabii gıybeti olmayan kişiler vardır. Ne gibi? İnsanları helake sürükleyen bazı insanlar, itikadı bozuklar. O adamın evet yaptığı hataları, bozuk bidat fikirleri, görüşleri sen eğer söylemezsen bütün insanlar gidecek ona kanacak. Evet. Ondan dolayı herkes yolunu şaşıracak. O hariç. Genel itibariyle siz bunu anladınız kardeşlerim. Gıybet ve yalan. Ahracehu İbn Ebi Şeybe. Evet, İmam Buhari'nin hocası İbn Ebi Şeybe bunu rivayet etmiş.